Hazreti Muhammed'in göğsünün yarılması. Hazreti Muhammed'in siretine dair haberler arasında en çok dillendirilen konulardan birisi, göğsünün yarılıp kalbinin çıkarıldığı ve şeytani kir ve vesveselerden temizlendiğine dair iddialardır. Konuya dair haberlerin genel çerçevesini Risalet öncesiyle ilgili çalışmamızda detaylıca ele almıştık. Burada sadece kısaca değineceğimizi hatırlatalım. Anılan olayın genelde çocukluk döneminde meydana geldiğinden söz edilmekle beraber, geleneksel yorumlara göre bu hadise iki kez vuku bulmuştur. Rivayetler detaylıca ele alınırsa, 4 ayrı zaman diliminde aynı olayın yaşandığı iddia edilmiştir. Buna göre birincisi sütannedeyken, ikincisi 10 yaşlarındayken, üçüncüsü Risaletten hemen önce Hira'dayken ve sonuncusu ise takriben Risaletten 10 yıl sonra vuku bulmuştur. Çocukluk dönemindeki ve Risaletten sonra yaşadığı iddia edilen göğüs yarılma hadisesi kabul edilirken, bunlar arasında yaşandığı iddia edilen iki ayrı zaman dilimine dair iddialar dikkate alınmamıştır. Böylece sütannede bulunduğu zaman ile Risaletten sonra vuku bulduğu iddia edilen göğüs yarılma iddiaları gerçekte meydana gelmiş gibi sunulmuştur. Oysa aşağıda belirtileceği üzere bu hadise Hazreti Muhammed'in hayatında hiç yaşanmamıştır. Aksine Zerdüşt'ün başından geçmiş bir olay olarak anlatılan hikaye çok daha sonraki dönemde Hazreti Muhammed'e uyarlanmış ve onun yaşadığı olay gibi sunulmuştur. Hatta hikaye bir takım rüya anlatılarıyla süslenmiş ve daha gizemli hale getirilip zenginleştirilmiştir. Başta şunu belirtelim ki, göğüs yarılması ile ilgili anlatılar büyük oranda İbn İshak'ın verdiği bilgilere dayandırılmış ve farklı rivayetlerle de süslenmiştir. Onun naklettiği haberlere göre Muhammed 2 yıl kadar sütannede kaldıktan sonra Halime çocuğu Mekke'ye getirmiş, ancak annesi Amine Mekke'de veba salgını olduğu için bir süre daha kalmasını istemiştir. Halime çocuğu tekrar alıp Benu Sa'd yurduna dönmüş ve takriben 3 ay sonra da göğüs yarılması olayı yaşanmıştır. Anlatılana göre Halime evin yakınlarında eşiyle beraber koyunları otlatırken Muhammed'le süt kardeşi onlardan biraz uzakta oynuyordu. O sırada iki beyaz elbiseli adam gelip Muhammed'i sırt üstü yatırmış, göğsünü yarıp kalbini çıkarmış, ardından kalbini de yararak içini temizleyip yerine yerleştirmiştir. Gördüklerinden korkan süt kardeşi endişeyle annesine koşmuş ve olup biteni anlatmıştır.
Halime hızla çocuğun yanına vardığı zaman olayın etkisiyle yüzünü sararmış halde bulmuş ve sebebini sorunca çocuk şunları anlatmıştır. Beyaz elbiseli iki adam gelip beni yatırarak karnımı yardı. Sonra ondan bir şey çıkarıp attılar. Ardından onu eski haline getirdiler. Duyduklarından endişelenen Halime, çocuğun başına bir kötülük gelebilir korkusuyla annesine teslim etmek üzere Mekke'ye götürmeye karar vermiştir. Bir başka iddiaya göre Habeşliler Muhammed'in ileride şanlı birisi olacağını tahmin edip onu kaçıracakları tehdidinde bulununca Halime onları atlatarak çocuğu annesine teslim etmiştir. Halime'nin çocuğu Mekke'ye getirmesiyle ilgili farklı kurgular da anlatılmıştır. Bu anlatıya göre Halime rüyasında Muhammed'in göğsünün yarıldığını görmüş ve bunun üzerine olayın gerçekte vuku bulacağından endişelenerek onu annesine teslim etmek istemiştir. Bu rivayette de benzer bir kurgu ile iki beyaz elbiseli kişinin gelip çocuğun göğsünü yardıklarına dair anekdotlar anlatılmıştır. Ayrıca Halime'nin rüyayı kocasına anlattığı, onun da kendisine belli ki kalbine korku düşmüş ama bu korkuyu kalbinden çıkar at ve Allah'a güven diye öneride bulunduğu ve bu olaydan sonra çocuğu annesine götürmek istediği gibi haberlere yer verilmiştir. Sonuçta bu rivayete göre göğüs yarılması hadisesi Halime'nin gördüğü rüya olarak anlatılmıştır. İddiaya göre Halime çocuğu getirince Amine sebebini sormuş, o da yukarıda zikredilen olayı anlatmış ve başına bir kötülük geleceğinden korktuğunu söylemiştir. Amine ise hamileliği sırasında çocuğuna hiçbir kötülüğün gelmeyeceğinin kendisine rüyada bildirildiğini hatırlatarak korkusunun yersiz olduğunu söylemiştir. Ayrıca çocuğa hamile kaldığı zaman kendisinden çıkan bir nurun Şam bölgesindeki Busra saraylarını aydınlattığını ve çocuğu doğurduğu zaman kendisinden ayrılınca elleri yerde, başı ise göğe bakar şekilde dünyaya geldiğini de hatırlatmıştır. Diğer bir deyişle ona bir şey olmayacağını anlatmaya çalışmıştır. Beyhaki'nin naklettiği bir rivayette de bu hadise bizzat Resulullah'ın ağzından anlatılan bir rüya olarak nitelenmiştir. Bu rivayete göre Hazreti Muhammed eşi Hatice'ye rüyasında karnının yarılıp kalbinin çıkarıldığını anlatmıştır. İbn Hacer de göğüs yarılma iddialarının Resulullah tarafından görülen bir rüya olduğuna dikkat çekmiş ve aynı şekilde bu rüyayı eşi Hatice'ye anlattığını söylemiştir.
Bir başka rivayette de göğüs yarılma hadisenin İsra gecesinde vuku bulduğuna işaret edilmiş ve olayın rüyada görüldüğüne dikkat çekilmiştir. Buraya kadar anlatılanlara bakılırsa göğüs yarılma hadisesinin gerçekte vuku bulmayıp rüya anlatılarından ibaret olduğu vurgusu öne çıkmaktadır. Bizzat Hazreti Muhammed'in kendisi ve Halime'nin bu olayı rüya olarak anlatması ise ilginçtir. Daha ilginci ise bu detayların görmezden gelinmiş olması ve 3 yaşındaki bir çocuğun gördüğü rüyayı detaylı bir şekilde anlattığı iddiasıdır. Nitekim İbn İshak'ın naklettiği rivayete göre ashabtan bazıları Şakku Sadr olayını sorunca çocukluk döneminde yaşadığı iddia edilen olayı şöyle anlatmıştır. Sa'd bin Bekroğullarına emzirilmek üzere verilmiştim. Süt kardeşimle birlikteyken beyaz elbiseli iki adam geldi. Ellerinde içi kar dolu altından bir kase vardı. Beni yatırıp karnımı yardılar. Sonra kalbimi çıkarıp içini açtılar ve ondan pıhtılaşmış bir parça çıkarıp attılar. Daha sonra kalbimi ve karnımı o karla yıkadılar. Temizlenince de eski haline getirdiler. Sonra birisi diğerine, onu ümmetinden 10 kişiyle tart dedi. O da beni 10 kişiyle tarttı. Hepsinden ağır geldim. Sonra onu ümmetinden 100 kişiyle tart dedi. Beni 100 kişiyle tarttı. Yine onlardan ağır geldim. Sonra onu ümmetinden 1000 kişiyle tart dedi. Onlara da ağır gelince onu bırak, şayet onu ümmetinin tamamıyla tartsan yine de ağır gelir dedi. Göğüs yarılması hadisesine dair ilk rivayetlerden birisi olan bu anlatı, farklı dönemlerde yaşandığı iddia edilen rivayetlere de ilham kaynağı olmuştur. Diğer bir deyişle daha sonra yaşandığı iddia edilen anlatıların tamamı bu rivayetin zenginleştirilmiş versiyonlarından başka bir şey değildir. Nitekim 10 yaşındayken veya 40 yaşlarındayken Hira'da yaşadığı iddia edilen Şakku Sadr anlatıları da bu rivayetin farklı kurgularıdır. Sözü edilen iki döneme ait rivayetlerin fazla dikkate alınmadığını daha önce belirtmiştik. Buna mukabil çocukluğu ile Risaletten sonra yaşadığı iddia edilen anlatılar yaygınlık kazanmıştır. Risaletten takriben 10 yıl sonra tekrar yaşandığı iddia edilen Şakku Sadr hadisesinin aynı zamanda İsra ve Mi'rac anlatılarıyla birlikte sunulması ise bir başka dikkat çekici noktadır. Enes bin Malik'e dayandırılan kapsamlı bir Mi'rac anlatısının başlangıç kısmına yerleştirilen Şakku Sadr hadisesine dair anlatıda şu iddialar yer almaktadır. Şerik bin Abdillah, ben İsra gecesinde Resulullah'ın Kabe mescidinden yürütüldüğünü Enes bin Malik'ten şöyle duymuştum dedi.
Vahiy gelmeden önce Resulullah El-Mescidül Haram'da uyurken 3 kişi geldi. Gelenlerin önündeki o hangisi diye sordu, diğeri ona onların ortasındakidir ve o onların hayırlısıdır dedi. 3 kişinin sonuncusu uyumakta olan 3 kişinin hayırlısını alın diye öneride bulundu ve o gece bu hadise yaşandı. Bu 3 kişi bir başka gece gelene kadar peygamber bir daha onları görmedi. Nihayet onlar peygamberin gözü uyuyup kalbinin gördüğü bir başka gece yine geldiler. Peygamberin gözü uyuyor ancak kalbi uyumuyordu. Bütün peygamberlerin gözleri uyur fakat kalpleri uyumaz. Gelen 3 kişi peygamberle hiç konuşmadan onu alıp Zemzem'in yanına götürdüler. Göğüs yarma işini Cebrail üstlendi ve göğsü ile gerdanı arasını yardı. Sonra zemzem suyu ile tertemiz bir şekilde yıkadı. Sonra içi iman ve hikmet dolu altın bir kap ve içinde yine altın bir kase getirildi. Cebrail peygamberin göğsünü ve boğazının içindeki etleri, yani boğazındaki damarları bununla doldurdu ve göğsünü kapattı. Rivayetin devamında Miraç hikayelerine dair geniş açıklamalara geçilmiştir. Dikkatle incelenirse aslında bu anlatı yukarıda nakledilen İbn İshak isnatlı rivayetin değişik bir versiyonundan başka bir şey değildir. Deyim yerinde ise hikaye yerleştirecek uygun zaman dilimi bulunamayınca Miraç hadisesine dair anlatıların başlangıç kısmına yerleştirilmiş ve böylece Risaletten sonra da ayrı bir şakku sadr hadisesi yaşandığı iddiaları dillendirilmiştir. Ayrıca Miraç anlatıları İsra olayıyla birleştirilip anlatıldığı için müfessirler bu iddiayı İsra hadisesine işaret eden İsra ayetinin tefsiriyle ilgili açıklamalar arasında zikretmişler ve Risalet sonrasında da göğüs yarılması olayının yaşandığını iddia etmek zorunda kalmışlardır. Hatta bu yüzden birisi çocukluk döneminde, diğerse Risaletten sonra olmak üzere iki kez bu olayın yaşandığı gibi mesnetsiz ve meşhum iddialar dillendirilmiştir. Halbuki bu anlatı da Risalet öncesine dair anlatılardan başka bir şey değildir. Göğüs yarılması iddialarının Miraç anlatılarıyla ilişkilendirilmesinin sebebi, Zerdüşt'ün başından geçtiği iddia edilen göğe yükselme anlatılarından esinlenilerek oluşturulan kurgu olmasıdır. Zira Zerdüşt'ün de melek eşliğinde göğe yükseltildiği, burada göğsünün yarıldığı ve ardından nübüvvetle görevlendirildiği hikayeleri anlatılmıştır.
Aynı hikaye Hazreti Muhammed'e uyarlanınca Zerdüş'ün risalet öncesinde göğe yükseldiği sırada yaşadığı iddia edilen hadise bu sefer onun yaşadığı olay gibi sunulmuş ve bu nedenle Şakku Sadr olayı risaletten önce yaşanmış gibi sunulmuştur. Keza az önceki rivayette geçen vahiy gelmeden önce kaydının nedeni de budur. Avesta'nın Gatalar bölümünde Zerdüşt'ün bir melek vasıtasıyla göğe yükseltildiği, kendisine yıldızlar, felekler, cennet ve cehennemin gösterildiği, Ahura Mazda'nın Allah huzuruna çıkarıldığı, burada dinin hükümlerini öğrendiği, ayrıca evvel ve ahir ilminin öğretildiği açıklamaları yapılmış, dönüşte ise başından şu hadisenin geçtiği iddia edilmiştir. Firiştehler, melekler, Zerdüşt'ün göğsüne erimiş tunç döktüler, karnını yardılar, içindekileri çıkarıp temizlediler ve yine yerli yerine koydular. Hazreti Muhammed'in başından geçtiği iddia edilen göğüs yarılma hadisesine dair iddialar bu hikayeye dayanmaktadır. Dikkat edilirse yukarıda bu hadisenin Mi'raç anlatılarıyla ilişkisinden söz etmiştik. Mi'raç anlatılarının ise Risaletin 10. yılından sonra yaşanan İsra olayıyla ilişkilendirildiğini ve bu hadisenin peşinden vuku bulmuş gibi sunulduğunu hatırlatalım. Keza Miraç anlatılarının da Zerdüştlük öğretisindeki göğe yükselme hikayelerinden esinlenip Hazreti Muhammed'e uyarlandığını tekrar belirtelim. Dikkat edilirse Zerdüşt'ün göğsünün yarıldığına dair hikaye hem peygamberliğinden önce hem de göğe yükseldikten sonra gerçekleşen bir olay olarak anlatılmıştır. Keza burada göğsü yarıldıktan sonra yeryüzüne peygamber olarak döndüğü iddia edilmiştir. Aynı hikaye Hazreti Muhammed'e uyarlanınca bir yandan peygamberlikten önce göğsünün yarıldığı iddiaları ortaya atılmış ve en müsait zaman dilimi olarak çocukluk döneminde yaşanmış gibi sunulmuştur. Bir yandan da Zerdüşt'ün göğe yükseltildiği hikayesi Hazreti Muhammed'e uyarlanırken bu sefer bu olay İsra hadisesinden sonra gerçekleştiği zannedilen Miraç anlatılarının önüne kodifike edilmiş ve böylece nübüvvetten sonra da göğsünün yarıldığı gibi akla ziyan iddialar dillendirilmiştir. Hatta bu hadise şerh-i sadr olarak yorumlanıp güya ilmi tespit diye sunulmuştur. Hazreti Muhammed'in çağdaşları tarafından da benzer göğüs yarılması anlatılarının bulunduğunu hatırlatalım. Örneğin ünlü şair ve muvahhidlerden olan Ümeyye bin Salt'ın başından da benzer bir hadisenin geçtiği iddia edilmiştir. Rivayete göre Ümeyye gördüğü rüyayı Resulullah'a anlatmış ve yorumlamasını istemiştir.
Olayı anlatırken bir gece çocuklarıyla birlikte uyurken kızlarından birisi derin bir çığlıkla uyanmış, babası çocuğunun çığlık atma sebebini sorunca gördüğü rüyadan etkilendiğini söylemiş ve şunları anlatmıştır. İki kartal evin tavanını yarıp içeri girdi. Birisi dışarıda beklerken diğeri gelip senin göğsünü yardı. Dışarıdaki ona anladı mı diye sorunca evet dedi. İkinci kez ise arındı mı diye sorunca hayır karşılığını verdi. Ümeyye kızından bu rüyayı duyunca babanız için hayır murat edilmiş ancak bu gerçekleşmemiş mealinde bir açıklama yapmıştır. Dikkat edilirse Hazreti Muhammed'in başından geçen göğüs yarılması iddialarının da rüya anlatısı olduğuna değinmiştik. Belli ki bu rüya anlatıları Zerdüşt'ün başından geçtiği iddia edilen göğüs yarılma anlatıları ile zenginleştirilip süslenmiştir. Bir başka anlatıya göre Ümeyye bin Salt'ın başından geçtiği iddia edilen hadiseyi kendisi değil, kız kardeşi Hazreti Muhammed'e anlatmıştır. Bu rivayete göre Mekke'nin fethinden sonra Hazreti Muhammed Ümeyye'nin kız kardeşi Fariya ile karşılaşmış, kardeşinin şiirlerinden hatırlayıp hatırlamadığını sormuş, o da hatırladığını söylemiş ve şunları anlatmıştır. Kardeşim bir sefere gitmişti. Dönünce bana uğradı. O sırada ben deri tabaklamakla meşguldüm. Kardeşim yatağa uzandı. Birden iki beyaz kuş geldi. Bir tanesi damın üstünde durdu. Diğeri ise içeri girdi ve kardeşime yaklaştı. Ardından göğüs kemikleriyle kasıklarının arasını yardı. Elini içeri sokup kalbini çıkardı ve eline koyup kokladı. Damdaki kuş anladı mı diye sordu. O evet dedi. Ardından arındı mı diye sorunca hayır dedi. Sonra kalbini yerine yerleştirdi. Yarası göz açıp kapayıncaya kadar iyileşti. Sonra bu iki kuş ayrıldı. Ben yanına giderek onu uyandırdım ve bir şeyin var mı diye sordum. Hayır ama biraz halsizim dedi. Gördüklerimden çok korkmuştum. Tedirginliğimi anlayınca seni bu derece korkutacak ne oldu diye sordu. Ben de gördüklerimi anlattım. Onunla benim iyiliğim kastedilmiş ancak o benden gitti dedi. İbn İshak'ın naklettiği rivayetlerin birisinde de Hazreti Muhammed'e gelen iki melek beyaz elbiseli iki adam olarak nitelenirken diğerinde bunlar kuş olarak tanıtılmıştır. Bazı rivayetlerde bu iki kuşun beyaz renkli olduğu bilgisine yer verilmiştir. Gelen kuş şeklindeki iki meleğin elinde kar, dolu ve karla karışık soğuk suyun olduğu ve bunlardan birisinin göğsünü yararken diğerinin gagasıyla su püskürttüğü ve bu şekilde temizlediği gibi ezoterik anekdotlar anlatılmıştır.
Dikkat edilirse Ümeyye bin Salt'la ilgili anlatıda da iki kuştan bahsedilmiş ve bunlardan birisinin onun kalbini yararken diğerinin gagasıyla su püskürttüğü iddia edilmiştir. Hazreti Muhammed'in göğsünü iki beyaz kuşun yarıp temizlediği iddiaları sütannede olduğu zaman gerçekleşen olay olarak da anlatılmıştır. Bu rivayete göre Muhammed sütannesine şunları anlatmıştır. İki beyaz kuş gelip beni sırt üstü yatırarak göğsümü yardı. Kalbimi açıp içinden iki parça siyah pıhtı çıkardılar. Sonra kar suyu ile yıkayıp içini hikmetle doldurdular. Ardından kalbimi dikip üzerini peygamberlik mührüyle mühürlediler ve yanımdan ayrıldılar. Halime de çocuğun anlattıklarından korkarak başına bir şey gelir endişesiyle onu Mekke'ye götürmüştür. Görüldüğü üzere bu tür rivayetler Şakku Sadr anlatılarının sadece rüyadan ibaret kurgular olduğunu açık bir şekilde ortaya koymaktadır. Keza bu olayın önemli bir kısmı Zerdüşt'ün başından geçtiği iddia edilen anlatılardan uyarlanmadır.